Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve hatırladığınız gibi geçen bölümde Hunger Games çekmiştik. Ama bu bölümde <coughs> yeni bir Survivor serisi çekeceğiz. Çünkü e, şu camdan ev serisi vardı. Çok güzel. Diamond, Allah koyun. Hemen keseceğim ben bu koyunu. Yatak lazım. E, o da takla geldi. Ama Allah'a şu an dua ediyorum. Allah'ım ne olur bu seri taklasın. Allah'ım. Oo, bak sevdiğim yerler. Seviyorum böyle dağlık yerleri. Bakın dağlık yerlerde hep koyunlar çıkıyor. Gördünüz mü? Ve tavuklar falan da oluyor. Buranın seedini size veririm açıklama kısmında. Vereceğim ya. Sizler için vereceğim. Tamam. Ay. Ha? Tepeye çıkıp bir bakalım manzaraya. Aa! Aklıma süper bir fikir geldi. Şuradan şöyle inen bir merdiven olsun. Şöyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle inen bir merdiven olsun. Ya süper fikir değil mi ama ya? Bir de şimdi diyenler varmış. Şöyle buradan inen merdiven olsun. Buraya da bir tane yer böyle toprak alıp kürek yapıp kendime bir tane yapacağım. Evimi de oranın tepesine kuracağım. Geri kalan şeyleri orası evim olduğu için güzel, daha iyi gözüküyor. Böyle tepede falan. Falan filan. Şöyle de kaybetmeyelim. Bekle ya, öbür ağaçlar nerede? Ha, varmış şurada. Hop düştük. Şöyle. Tamam. Bir tane daha gerekiyor. Tamam. Şöyle şunları bir çevirelim. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi.
Şuraya bir tane şey koyalım. Yatağımızı yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Gidelim bir, bir tane taş ya alalım, yeter bize. Şimdilik bir tane. Burayı temizleyeceğiz ya. Neyse benim sesim çıkmıyordur, ben biraz bağırayım. Allah, açlığımız hemen de bitmiş ya. Açlığımız hemen bug yaptı. Tabii. Ay pardon. En iyisi gidip şu koyunları keseyim. Şöyle. Şu koyunları bir öldüreyim. Ama önce bir tane de fırın yapmak için şey toplayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Güzel oldu. Arkadaşlar bayağı bir ses geliyordur şimdi. Arkadaşlar bayağı bir ses geliyordur şimdi. Evet arkadaşlar geri döndük. Şu boğazım gıcık tuttu ya. Şöyle iki tane tavuğumuz oldu. Güzel. Şunu şimdi yukarı çıkıp pişirelim. Güzel. Çünkü açlık krizine girin. Ne yapacaktık? Fırın. Bir tane fırın al bana. Hatunun içine şeytan kaçsa da. Hatunun içine şeytan kaçsa da. Gerisini bilmiyorum şarkı. Bu kadar. Çok küçük bir şarkı. Aa, güzel fikirmiş bu da. Ay, yapmayacağım. Aa, aklıma güzel bir fikir geldi. Evin yerlerini bu şekilde yapacağım. Tahta harcamaktan daha iyidir. Tahta harcamaktan daha iyi. Süper fikir ama ya, değil mi? Ya. Ya ben niye bu kadar akıllıyım ya? Neyse. Şöyle. Şöyle şuraları bekle. Bizim merdiven burada mı? Aynen. Buna şöyle şey yapalım. Belli etmek için merdivenin nerede olduğunu. Şöyle. Buradan iniş olsun. Şöyle. Hop. Hop. Şöyle şey gibi. Hop. Hop. Tamam, böyle dursun, güzel oldu.
Güzel olmadı. Tamam, şimdi şöyle burayı bitirelim. Önce. Şöyle. Şurayı da. Şöyle. Şimdi gidelim bir ağaç toplayalım. Önce. Oo. Kılıcı feda ediyorum. Kılıç da bayağı yakıyormuş ya. Şunu da yiyelim. Bir an koyunu taş zannettim. Gri gri. Gri gri tepeler korumasınlar. Gri gri tepeler korumasınlar. Bakın güzel oldu böyle de. Koruma. Böyle. Bakın. Güzel olmadı mı? Şöyle. Çok güzel oldu be. Şöyle. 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 Pardon. Neyse. Şöyle. Öyle güzel oluyor. Koruma. Koruma kalkanı. Minecraft bir sekizde koruma kalkanı çıkmış. bir dokuzda bir sekizde mi ne? Balta için de taş gerekiyordu. Hatunun içine. Dı. Gece ne bakacağız biz? Ha, ne yapacağız? Ha, gece oluyor ya. Ne yapacağız biz ya? Ya gece oldu, ne yapacağız? Ya, gece oldu.
Ya gece oldu, ne yapacağım ben? Uyuyamam ya. Sen çok kötüsün, uyuyamazsın diyor. Sen uyutmuyorlar beni. Terbiyesizler. Terbiye. Heh, şimdi terbiyeli oldular. Şimdi ne yapsak, şöyle atlasak mı atlamasak mı? Atlamayalım. Hoppa. Şöyle ağaçlarımızı bir güzel bir toplayalım. Neyse. <clears throat> Şöyle. Tamam. Öyle. Aa, şurada yer varmış. Bak biz burayı kırmıştık az önce. Hmm. Ya ama bu seri çok güzel olacak ya. Hoppa. Seni görmedim sandım. Hop hop. Arkadaşlar normalde bu kadar erken video çekmezdim. Şu anda saat on üç biri altı geçiyor. Normalde bu kadar erken video çekmezdim. Siz de biliyorsunuz. Ama arkadaşım gelecek. Yani. Misafir gelecek yani. Söyleyeyim. Onun için ben erken video çekiyorum. Yoksa erken çekmem ben. Şu anda hafta içi olabilir. Siz okulda oluyor olabilirsiniz. Aslında olamazsınız. Çünkü bugün cumartesi mi? Aynen cumartesi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacaktım ha? Yeter. Kırsam mı kırmasam mı? Ya kırayım, ne olacak? Risk. Risk atan alan bir. Ben riskleri adamıyım. Ben süpermenim. Bak yerleri böyle yapacağım. Hiç uğraşmayacağım.
Vallahi hiç uğraşamam. Tahtadır mahtadır. Harcayamam tahtalarımı. Tahtaya gidelim. Bekleyin biz biraz toprak toplayıp gelelim. Torpak. Şöyle. Biraz şöyle torpak toplayalım. Ay. yirmi yedi tane. Bir altmış dörtlük toplayalım. Lan kürek kırıldı. altmış dörtlük olacak mı olmuyor? Neyse şu kadar da elimizle toplarız. Bizim elimiz yok mu lan? Terbiyesiz. <sighs> Evet. Buradan kapatıyor. altmış beş tane topladım. Bu haksızlık. Neyse. Bir şey olmaz. Ama bu haksızlık. Ama bu haksızlık. Ama bu haksızlık. Ama bu haksızlık. Ama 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 haksız. Ama bu haksızlık. Ama bu haksızlık. Ama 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 haksızlık. Ne güzel şarkı da uydurdum kendi kendime. Hop yandık varsa. Az da oradan aşağı. Aşağı görüyor musunuz oyun ne kadar lag yapıyor. Oyuna lag, keşke oyunun lag yapmadığı bugün çekseydim video. De ilk bölüm ya. Allah. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.